Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda CHİLİZ, HOLO ve Bitcoin'i inceleyeceğim. Arkadaşlar yani galiba artık bu netleşti gibi Chiliz'de bir düşen trend varmış gibi geliyor bana. Yani çok net kesin bir şey konuşmak istemiyorum. Bunların aslında biraz zaman geçip teyitlenmesi lazım ama çok fazla soruyorsunuz. Çok fazla sorduğunuz için hani söyleyeyim. Ya bana da sanki bir düşen trende girdi gibi geliyor. Düşen trendini Chiliz'in bitirebilmesi için ya çok sizi ümitlendirmek istemiyorum. Çünkü CHİLİZ gerçekten riskli bir coin arkadaşlar. Bu da çok teyitli değil yani. Onu da söyleyeyim. Bu düşen trend de çok teyitli değil. Ama şu an için çok merak ediyorsanız şuradaki, yani zaten dün söylemiştik Chiliz'de. Bak şu seviye 51 seviyesinin altı sıkıntı. Yani şu 51'in altında kırılım yapması, 513'ün 510'ların altında kırılım yapması sıkıntı. Bu 480'lerin 485'lerin altında mum kapatması Joseph Joseph'ti. Joseph Joseph yani, anlıyor musunuz? Şu an güzel bir tepki yükselişi aldı. Bu kadar düşüşün tabii ki de bir tepki yükselişi olmalı. Gün içerisinde büyük ihtimal şuraları kırmayı deneyecektir, şuradaki seviyeleri CHİLİZ Coin. Yani kırar mı bilmiyorum. Bakacağız artık duruma göre gene Telegram'dan konuşuruz. Telegram'dan duyurusunu yaparım kırılım olursa. Yani kırılım dediğim arkadaşlar altında mum kapatacak. Altında üstünde yani mum kapatacak. Retesti başarılı olacak. Anlıyor musunuz? Yoksa üstüne iğne attı. O tamam oldu bitti değil yani iş. Gerçekten bir kırılımın olması lazım. Ve aynı zamanda sanki bana şey geliyor. Bu coin'de bak şu an olası senaryoları konuşuyorum. İkili dip oluşuyormuş gibi geliyor. İkili dip formasyonu nedir biliyor musun? W. W formasyonu yukarı, hedefin yukarı olduğunu gösteren bir formasyondur. Tersi bir yönde olmazsa uçacak demiyorum, kaçacak demiyorum. Belli başlı şartlar var. Şartları açıklıyorum. Tamam mı? Sonra bana dedin olmadı şöyle. Bak burada bir sürü şart var. Onları açıklıyorum. Şöyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olur. Bu iş böyle çünkü. Bir sürü şart var, bir sürü kombinasyon var. Ama ben hala söylüyorum, hep söylüyorum. Cılız'a, Holo'ya, BTT'ye, Dent'e şu an girmenin, işte Pandix'e şu an giriş yapmanın çok sıkıntılı, çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum yani. Bunlara giriş yapacağıma şurada bir video yayınladım. Yükselme potansiyeli olan altcoin'ler, onlara giriş yapmak bence daha mantıklı. Bence. Orada da zaten gerekli şartları, durumları konuştum yükselme potansiyeli olan altcoin'ler videosunda. CHİLİZ aynı zamanda arkadaşlar bak ne yapmış CHİLİZ? Burayı kırmış. Bak CHİLİZ evet uzun vadede üzmez diyorum. Siz uzun vade hocam ben uzun vade aldım bir ay sonra şey diyor. Ya bir aydan uzun vade mi olur? Saçmalama ya. Uzun vade bence minimum 9-10 aydan başlar. 9-10 ay uzun vadede üzmez. Bak şu an 50 RSI'da 50'nin altına da kırmış. Önce bunun üstüne atması lazım tekrar yükselişe geçmesi ve şuradaki şu yeşil çizgiyi bir kırmasını beklemek lazım tekrar bir yükseliş beklemek için. Bollinger Bandı ne diyecek bizlere? Bollinger Bandı güzel yataya bağlamış. Çok iyi bak. Şu an Aslında çok kötü bir senaryodan da bahsetmek istemiyorum da sizi ümitlendirmek de istemiyorum. Ama yataya bağlaması her zaman güzeldir. Yataya bağlarsa güzel olur. Bollinger Bandı'nda güzel şeylerin geleceğinin habercisidir. Eğer piyasada ters bir yön yoksa. Ama yine söylüyorum, ben Cılız'a vesaireye buralardan girmenin çok tehlikeli olduğunu söylüyorum. Bak en son yine EMA Ribbon'ın altında kapatma yapamamış. En son geldiğinde buralara gelmiş. Alt seviyelere, şu an gene buralara gelmiş. Alt seviyelere kapatma yapamamış EMA Ribbon'da. Eğer EMA Ribbon'da kapatma yaparsa EMA Ribbon direnç olarak çalışacaktır ve gerçekten biraz yükseliş artık bitecektir. Düşecektir yani, sürekli EMA Ribbon'a vura vura düşer eğer altında kapatma yaparsa. Şu an için bundan söz etmek yersiz olur. Eğer EMA Ribbon'ın altında bir mum kapatırsa ben size Telegram'dan gene yazarım, duyuru yaparım. Bana da bak, Telegram'da gerçekten güzel bir muhabbet, sohbet oluşuyor. Ama şundan gıcık oluyorum. Adam gruba katılıyor. Katıldığı gibi şu coin yükselir mi? Ya kardeşim biz dur bir tanış, bir merhaba de, bir selam ver, bir muhabbet olsun, bir samimiyet olsun. Gene biz sana yardımcı oluruz. Canımızsın, ciğerimizsin ama bekle bir sohbet, muhabbet, samimiyetimiz olsun ya. Bir de kızlara Telegram'dan özelden cevap yazmayın, tamam mı? Kızlara özelden yazıyorsunuz, yazmayın. Ona kızıyorum yani. Kızlardan şikayet geliyor. Holo'ya bakalım. Holo'da sanki şöyle bir trend çizmek mümkün mü? Gün içerisinde belli olacak. Mavi çizgi teyitli değil, gün içerisinde belli olacak. Ama Holo'da şu seviyenin altına kırmadığımız sürece bir sıkıntı görmüyorum. Holo'da şu seviyenin altına kırmadığımız sürece bir sıkıntı görmüyorum. O seviyede nedir arkadaşlar? 0.72 729 seviyeleri. Holo'da kırmadığımız sürece bir tehlike görmüyorum. Çok net söyleyeyim. Bir çanak yapısı oluşuyor mu? İleriki süreç bize o çanak yapısını gösterecek. Oluşuyor mu, oluşmuyor mu? Holo'da da durum bundan ibaret. EMA Ribbon'a bakalım. 50 seviyesinin üstündeyiz. EMA Ribbon'ın üstünde kalmaya çalışıyor. Üstünde kalmaya çalışması yükselişimi devam ettireceğim abi demektir. İlla ki de yükselirim demek değildir ama bunu unutmayın. Bak burada bir şey söylüyorum. Ümit ediyorsunuz, girip giriyorsunuz. Hemen o zaman daha fazla holo alalım. Arkadaşlar ben holo'dan Cılız'ın riskini çok fazla olduğunu düşünüyorum. Bollinger Bandına bakalım. Güzel. Bollinger Bandı da biraz düzeldi. Yataya bağladı. Bak şu seviye, şu çizgiyi ben sarı yapayım. O bizim Joseph Joseph çizgimiz olsun Holo'da. Tamam mı arkadaşlar? Şu seviye bizim Joseph Joseph çizgimiz 0.64 seviyeleri. 640 650 seviyeleri Joseph Joseph çizgileri. Telegram'dan yine konuşuruz. Şu çizgi bak, şu mavi çizgi çalışıyor mu bilmiyorum. Denemek için buraya çizdim. Aslında hiç yayına almasam daha iyiydi. Denemek için çizdim. Çalışıyorsa gün içerisinde bize çalıştığını gösterecektir. Kendisini yeşil çizginin üstüne atacaktır buradan. Yeşil çizginin de 0.80 üstü. Şu an Holo'da dediğimiz gibi zaten dün yayında da bahsetmiştik. Canlı yayında biliyorsunuz. Şurada bir canlı yayın yapmıştık. Buradaki canlı yayında da Holo'nun buralardan bir tepki yükselişi alması gerektiği, işte 0.76'lardan tepki yükselişi alması gerektiğinden bahsettik. O tepki yükselişi alıyor. Tepki yükselişinden sonra hedefinin acaba 0.73'ler olacağını biz görecek miyiz? Bakalım. Bakalım, bakacağız arkadaşlar. Bu arada kanala da bakın, abone olursanız güzel olur. Yani Çok bunu söylemeyi sevmiyorum. Abone olun, beğenin falan ama yani iyi olur yani. Beğenmiyorsanız da olmayın. Çok da şey değil, önemli değil. Yani beğenmeyen zaten çıksın abi, gerek yok. BTT'de ya şunu 50 defa söylüyorum ama biz gerçekten şaka gibi video izler, canlı yayındaydık o gün. Şuradaki canlı yayın bak ilk de BTT'yi koymuşuz. O gün şuradaydık. Şu seviyedeydik. 0.208 210 seviyelerindeydik. Bu seviyeyi bitirdik abi. Sabahında şuralara geldi. Ben BTT'ye şu an girmeyi riskli buluyorum. Çok yani günlükte bir çanak yapısı vardı BTT'de. Günlükte çanak yapısını tamamladı BTT. 4 saatlikte şurada vardı. Onu da tamamladı. Kulp vardı. Onu da ya bütün hedefleri tamamladı. Ben şu an bu coin'e girmem. Ben girmem. Girmek isteyene de kendileri bilir. Saygım var. Ama teknik analizini istiyorsanız yaparım. Güncel destek seviyesimiz 0.280 seviyeleri güncel destektir. Güncel direnç seviyelerimiz 0.317 seviyeleri güncel dirençtir. EMA Ribbon Bollinger Band çok yarıldı. Artık yataya bağlaması lazım. Onu zaten biliyorsunuz. EMA Ribbon'a bakıyorum. EMA Ribbon'da çok alt seviyelerde, yani EMA Ribbon'a kadar iğne atmalar mümkün. Yani eğer buralarda paranız varsa biraz sabretmeniz lazım. Biraz yataya bağlayıp böyle böyle gelip EMA Ribbon'ın da yakınlaşması buna, sonra EMA Ribbon'dan desteğini alıp gitmesi çok daha olumlu bir senaryonun işaretçisidir. RSI'da da güzel 4 saatlik RSI rahatlamış. Günlük RSI'ye bakalım. Günlük RSI'da gene şişkinlik devam ediyor arkadaşlar. Yani ben şu an bu coin'de hiçbir hedef veremiyorum. Bak mesela şuradaki video yükselme potansiyeli olan altcoin'ler diye bir video çektim. Bunların hepsinde bir hedef verebiliyorum. İşte çanak yapısı, yükselen üçgen formasyonu vesaire hepsinde bir hedef verebiliyorum. Ama burada bir hedef veremem ben size. Yani bundan sonrası Allah'a emanet. Öyle söyleyeyim. Ama güncel olarak düşebileceği minimum seviye gün içerisinde onu size söylerim. Düşebileceği gün içerisinde minimum seviye, maksimum seviye, düşebileceği en kötü seviye 0.236'lardır. Düşer demiyorum. Düşse burada tutunur ama onu da söyleyeyim düşerse buraya. Güncel destek seviyesi 0.277'ler. Güncel direnç seviyesi yani düşmanı 317'ler. Orayı kırarsa da hedefi eski zirvesi olacaktır BTT'de de. Holo inceledik. Şuradaki çizgi çalışıyor mu bilmiyorum dedim. Gün içerisinde bize gösterecek. Şu an EMA Ribbon'ın üstünde kalmaya çalışıyor. Bu olumlu bir senaryodur. Uçuyoruz kaçıyoruz demiyorum. Yanılabilirim. Kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Ben bu işi biliyorum. Piriyim falan. Gerçekten adım yani piri olan bir insanın gerçekten bir uzmanlık iddiası, size çok ciddi paralar kazandıracağım diyen bir insanın kanalının ismi zaten bu olmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Benim bir uzmanlık iddiam olsa emin olun kanalımın ismini bu koymam yani. Benim piyasaya ilk girdiğimde insanlar çok fazla eziliyordu. Piyasaya daha önce girenler yeni girenlere resmen çaylak muamelesi yapıyordu. Ben ilk girdiğim zaman işte siz kazanacaksınız ki biz kaybedeceksiniz ki biz kazanalım. Sizin gibi çaylakların parası bize akar tarzında söylemler vardı. O günden bu yana içime oturmuştu. O gerçekten içime oturmuştu.
Bugün baktım piyasaya yine çok fazla yeni giren insanlar var. Ben de dedim lan madem öyle çaylaklara çaylakça bir eğitim verelim. Çaylaklara çaylakça yaklaşalım. Çaylaklara çaylakça kaybedilmemesi, kazanılması gerekli olan unsurları açıklayalım dedim. Bu kanalı kurdum. Bir uzmanlık iddiam yok. Kendi tecrübelerimi anlatıyorum. Canlı yayınlar oluyor. Canlı yayınlar güzel. Sohbet muhabbet canlı yayınlarında bana altcoin sormayın. Strateji sorun. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun bunları sorun. Canlı yayın analizlerini zaten altcoin, bitcoin diye böyle yayın açıyorum. Yapıyorum orada da. Detaylı olarak istediğinizi inceliyorum. Yani şuradaki bak mesela 20-30 tane altcoin incelemişiz. Hepsi sizin istediğiniz altcoin'ler yani. Evet. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.